Koronadan sonra açılan kapılar Necef ve Kerbela arasında bütün dünyadan İmam Hüseyin aşıklarını bir araya getirdi. Aşağı yukarı kırk milyon ziyaretçi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı yüz kilometrelik mesafeden ziyarete başladılar. Ayın on yedisinde inşallah Erbein ziyaretimizi Kerbela'da tamamlayacağız. İmam Hüseyin'in ziyaretini gerçekleştirip selamlamamızı yapıp Erbein matemini tekrar yaşatmış olacağız. Buradan bütün Ehl-i Beyt aşıklarına selamlar, sevgiler, hürmetler. Anadolu'daki Ehl-i Beyt dostu Alevi kardeşlerimizi de ayrıca selamlıyorum. Yerleri boş. Keşke olsalar da bu muazzam atmosferi solusalar. Her yerde lokma veriliyor. Çaylar, yemekler, kebaplar, çorbalar, kahveler. Irak halkı bağrını açmış, Ehl-i Beyt dostlarını kucaklıyor. Buradan sesleniyorum, selam olsun sana ey Eba Abdullah. Selam olsun Kerbela'daki senden beraber şehit düşenlere. Selam olsun altı aylık Ali askerine. Selam olsun üç yaşında senin mübarek başını kucaklayıp derdiyle ölen Rugayye'ye. Selam olsun senin bu mesajını bu yürüyüşle, Erbein yürüyüşüyle Şam'dan Kerbela'ya gerçekleştiren musibetler anası Hazreti Zeynep'e. Aleviler on iki imam inancına sahiptirler. İmam Mehdi'ye inanırlar. Ve buradan niyazımız var diyoruz. İmam-ı zamanımızı Allah çar, çar çabuk göndersin ve bu gariplik sona ersin. Bu kırk milyonu başka bir şey olsa, bir milyon olsa bütün dünya televizyonları gösterecek. Ama mesele Ehl-i Beyt olunca, mesele Alevilik olunca her yerde Ehl-i Beyt düşmanları bir oluyorlar. Bütün dünya birleşiyor. Ehl-i Beyt'in karşısında tek söz söylüyorlar. Allah Ehl-i Beyt düşmanlarına Beni Ümeyye'den başlayıp Peygamber Efendimiz'e zulmedenlere lanet etsin. Bakın görüyorsunuz. Limonata dağıtıyorlar. Bu yol yüz kilometre yürüyerek kat ediliyor. Tabi zor, zor bir yürüyüştür.
Sağlık imkanları var. Çadırlarda doktorlar ayakları su toplayanlara yardımcı oluyor. Uzun bir yol olduğu için ayaklarda muhtemel su toplaması oluyor. Sağlıklı e, ayak giysisi kullanmadıkları zaman mesela terlik gibi ayakları sürtünmeden ötürü su topluyor. Onun için tedavi imkanları var. Irak halkı kendisi e, şunun gibi gördüğünüz yerlerde bakın dinlenme yerleri oluşturmuşlar. Buralarda ziyaretçileri ağırlıyorlar. Yorulanlara masaj yapılıyor. İnanın yani muhteşem bir şey. Ayakkabısı yırtılanların ayakkabısı dikiliyor. Görmek ve yaşamak gerekiyor. Herkes tek ruh olmuş durumda. İmam Hüseyin'in musibetini kırkıncı gününde bir arada yaşıyorlar. kırk milyon insan bu sene muhteşem bir rekorla kendi rekorunu tazeledi. Koronadan önce konuşmamın başında da söylediğim gibi yirmi beş milyondu. Korona olduktan sonra Erbein ziyareti ertelendi. Koronanın ortadan kalkmasıyla, daha doğrusu tedbirlerin esnetilmesiyle dünyanın dört bir yanından akın akın insanlar Erbein ziyaretine geldi. Bizler de tabii ki yani büyük zorluklarla, büyük sıkıntılarla geldik. Irak vize vermedi. Kürt bölgesinden geçerken bayağı sıkıntı yaşadık. Konsolosluğa verdiğimiz listeyle Kürt bölgesinden geçtik. Ama Arap bölgesinde biraz sorun yaşandı. Aşağı yukarı beş saat bekletildik. Kerkük'te Taze Turmahatu, Taze Hurmatu bölgesinde Ehl-i Beyt dostları bizi iki gün misafir ettiler pasaport sorunlarımız hallolana kadar. Gerçek manada bir kardeşlik seremonisi yaşandı. Gözyaşlarıyla karşıladılar. Biz ağladık, onlar ağladı. O derece duygu yüklü bir karşılama, duygu yüklü bir e, kavuşmadan sonra mükemmel bir ağırlama. İki gün boyunca bizleri ağırladılar en iyi şekilde. Allah hepsinden razı olsun. İmam Ali şefaatçileri olsun, İmam Hüseyin şefaatçileri olsun kıyamet gününde. Bize söyledikleri şey şu: eğer siz gelmeseydiniz biz bu gördüğünüz yerlere gelip yine size hizmet edecektik ama sizin geleceğinizi öğrenince biz Kerbela Necef yoluna e, böyle stand açmadık. Sizi burada ağırlamak bize nasip oldu dediler ve bağırlarına bastılar sağ olsunlar. Bizim için kurban kesmişlerdi. Biz de dönüşte inşallah Rabbim nasip ederse Kerbela'dan dönüşte biz de Onlara sevgimizi göstermek maksadıyla, başka bir maksadımız yok. Onlar ta-, e, utanıyorlar tabii böyle şeyleri söylediğimiz zaman asla kabul etmezler ama biz kardeşlik, candan olma noktasında böyle bir şey söyledik. Onlar da kabul ettiler. İki tane kurbanımız var orada keseceğimiz. Dönüşte Kerkük'te, Taze Hurmatu'da. Gelecek dostlarımızı da bekleriz, yolları düşenleri. Ben şimdi